Merhabalar arkadaşlar. Ben şimdi hemen yine eve girişeceğim. Mutfaktayım. Bu arada ben mutfağın camlarını sildim. Mutfak dolaplarını da dışarıdan sildim ama içine girmedim. Bir de perdeleri de çıkarıp yıkamadım. Şimdi sizinle beraber yapalım onu da. Perdeleri çıkartalım. Hemen makineye atalım. Burada biraz bulaşıklar var. Bulaşıkları da makineye atalım. Makineyi de açayım çünkü bulaşık makinesi de doldu. Onlar yıkansın. O arada ben buranın yerlerini falan silip süpürdüm ama tabii ki yine kirlendi. Yine bir sil süpür yapalım. Salonda Rüzgar oyuncaklarını dağıttı. Orası toplanacak. Ya aslına bakarsanız birkaç gün dinleneyim dedim. Bir gün dinleneyim dedim daha doğrusu. Ama kalkamadım. Yani kaç gün oldu bilmiyorum. 3-4 gün oldu galiba. Böyle yarım yamalak kaldı ev. Yaptığım yerlerde tekrardan <laughs> kirlendi diyeyim. Dün tekrardan bir süpürdüm, toz aldım falan, böyle genel bir günlük temizlik yaptım. Ama tabii ki çocuklu ev temiz durmuyor arkadaşlar. Siz de varsa çocuğunuz biliyorsunuzdur. O yüzden bugün tekrardan şöyle genel bir temizlik yapacağım. Mutfakta işte bir perdeleri çıkarayım, makineye atayım, avizeyi falan sileyim. Ben mutfak dolaplarına girmeye gerçekten çok korkuyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bizim mutfağımıza su bastı. Mutfak dolaplarının yani alt tarafı dökülüyor arkadaşlar. Ahşap yani talaş dökülüyor. O yüzden girersem çıkamamaktan <laughs> korkuyorum ama temizlemem de gerekiyor. O yüzden böyle yavaş yavaş parça parça yapayım diye düşünüyorum. Bu taraf sorunsuz. İlk önce şuradan başlayayım diyorum. Ya da belki öbür tarafta yaparım. Şu alt köşe yani biraz problemli. Üstlerde bir sıkıntı yok. Yapacağız, mecbur yapacağız yani. Mutfak dolaplarını değiştirecektik. Beraber de gidip bakmıştık zaten, izleyenler varsa hatırlıyorlardı. Ama bayramdı, Rüzgar'ın doğum günüydü, ablamın düğünüydü falandı filandı derken bir de bize projede çok geç geldi elimize. Sonra da kaldı öyle. Şu anda biz de biraz maddi sebeplerden dolayı bu şekilde idare edelim, daha hani sonra yaptıralım dedik. O yüzden temizlemek lazım yani, değişmeyecek. Mecburen temizlemek zorundayım. Sonuçta evde çocuk var. Yapacak bir şey yok. Ne istiyorsun anne? Ne istiyorsun? Ha? Rüzgar da sabahtan beri meyve de meyve, meyve de meyve. Bir sürü meyve yedi. Daha meyve mi istiyorsun anneciğim? Meyve bitti ama yaban mersini yedi. Ananas yedi, elma yedi. Muz yedi. Daha ne vereyim? Daha ne vereyim sana? Ha? <laughs> Bu arada aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Heh, ne oldu? Böyle artık dedim bugün de kalkayım yapayım yani. Erteledikçe gözümde daha çok büyüyor. Ben şimdi hemen şu perdeleri makineye atayım. Can anneciğim, ne istiyorsun? Ha? Ne oldu? Ne istiyorsun?
Anne
He? Geldim, geldim.
Anne, anne
Buzdolabını açtım. Hı. Açtım. Ne istiyorsun? Hı? Ne istiyorsun anneciğim? Heh. Kendi de bilmiyor ki ne istediğini. <laughs> Bak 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 bak. Bak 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 bak. Oğlum ağzını çarpacağım. Tamam tamam oğlum. Bu arada babam köyden bir sürü erik getirmişti. Onlar da durdukça tatlandılar. Normalde yeşil erikti. Dün onları kaynattım şöyle ama kevgirden geçiremedim. Böylece buzdolabına koydum. Oğlum dur ama bir. Şimdi Rüzgar da erik suyu istiyor. Şunları biraz kevgirden geçireyim. Rüzgar'a bir erik suyu yapayım, vereyim, içsin. Ondan sonra işlerimize devam ederiz. Neyse, Rüzgar şimdi başka bir şeyler aldı. Başka bir şeyler yiyor. Bu eriği de koyayım. Sonra yaparım. Şimdi ilk önce şu mutfağı falan toparlayayım da. Ondan sonra bunu hallederiz. Bu arada kargo geldi. Rüzgar'a karadut özü almıştım. O geldi muhtemelen. Dün sipariş verdim. Akşam kargoya verdiler ve bugün geldi. Gerçekten bu kadar çabuk beklemiyordum. Çok çabuk geldi. Ben bu karadut özünü çok sevdim. Şeker ilavesiz. Şöyle V-Food'un şeker ilavesiz, herhangi bir katkı madde de yok. Soğuk sıkım. Tam da böyle bebişlerimizin ağzına layık. Ben onu böyle normal suyla karıştırıp meyve suyu olarak veriyorum. Yoğurtların içine koyuyorum. İşte kendim de bazen sodayla falan karıştırıp içiyorum. Rüzgar'a da sodayla falan veriyorum, böyle meyve soda gibi. Yani her çeşit yiyoruz, tüketiyoruz. Ben kendim de içiyorum. Özellikle bu sıcaklarda falan böyle soğuk soğuk çok iyi geliyor. Neyse. Şimdi hemen şu perdeyi de çıkarayım. Daha burada da perde var. Şunu da çıkartayım. Ve makineye atayım. Camlarımı da göstereyim. Pırıl pırıl. Şurada bir iki Rüzgar'ın parmak izi var. Rüzgar dokunmuş ama onları da sileyim şimdi. Onun dışında gerçekten pırıl pırıl mis gibi oldular. Şimdi hemen makineye atayım şunları.
Evet, salonu derledim, topladım. Salon bitti. Şimdi bir robotu açayım. Robot bir süpürsün. Zaten temiz, başka bir şey yok. Bu arada şöyle yaptım yastıkları da. Bu flamingolu olanları buraya koydum. Bu arada buraya da örtü serdim. Çünkü çok hani açık renk olduğu için leke yapıyor. Yani leke olmasın diye. O kadar sildim, uğraştım, temizledim. Bir daha hemencecik pislenmesin dedim en azından. Hiç de sevmem örtü. Bu durumda hiç hoşnut değilim. Ama mecburen böyle bir örtü koydum. Buraya da böyle bunları koydum. Normal şartlarda yastıklar burada duruyordu. Ama bunun teki de yukarıda sallanan sandalyedeymiş. Onu yıkamayı unutmuşum. O yüzden hani ben bunları geçirir oraya koyarız diye düşünmüştüm. Çünkü bunun bir tanesinin fermuarı koptu. Olsun. Yani burada zaten sık sık oturduğumuz için yani muhtemelen yani o yüzden burada oturmuyoruz. Pek burada oturuyoruz. O yüzden dedim burası düzgün dursun. Bu yastıklar zaten burada pek durmuyor. Genelde şurada tekli de durur. Bunlar da böyle iki yanda durur diye tahmin ediyorum şöyle. Çünkü bu koltuk kapalı bile durmuyor normalde. Hep açık duruyor da ben böyle kapatıyorum. Ay, Rüzgar yine çeşmeyi açtı. Ne yapıyorsun oğlum?
Ellerimi yıkarım.
Ellerini mi yıkıyorsun? Bulaşıkları da yıka bari, çıkar işin içinden. Ha, olur mu? Balık kraker yedi. O yüzden elleri pislenmiş. Kendi kendine çekmiş bakın kulesine. Çıkmış. Ellerini yıkıyormuş. Bu çocuğun artık hiç bize ihtiyacı yok. Kendi başına kendi işini görüyor. Neyse Rüzgar'ım, şimdi şu bulaşıkları toplayalım o zaman. Sen de bana yardım et, tamam mı? Şu bulaşık makinesini açalım. Tamam, dur dur. Şimdi değil, dur. Beraber yapacağız. Ondan sonra hemen hızlıca şu avizeyi sileyim. Şurayı sileyim.
İkinci günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kahvaltımızı ettik. Mutfağı topladım. Bulaşıkları falan yerleştirdim. Tertemiz. <laughs> Erdi de çıktı şimdi yukarıda banyoyu temizliyor. Biz de, ben de yani daha doğrusu Rüzgar'ı oyalıyorum. Rüzgar'la oyun oynuyoruz. Gelsin. <laughs> Banyonun ve aşağıdaki tuvaletin paspaslarını da şöyle attı makineye. Onlar temizleniyor. Yıkanıyor şimdi. Burası da temizleniyor. İyi oluyor ve en azından burası da bitmiş oldu. Yatağı toplayacaktım ama Rüzgar toplatmadı. Cıp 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 zıplayacakmış. Sonra da yattı kalktı falan. Bakalım izin verirse toplayacağım. Bak bak bak. Nasıl zıplıyor? Ay yavaş. Düştün ya. Su mu içeceksin? Ya bu alt açmalar. Ben rüzgarın altına seriyorum. Hani olur ya altına kaçırır falan diye. Nasıl oluyorsa <laughs> Erdi'nin altına geliyor sabah uyandığımızda. <laughs> Ne istiyorsun anne? Ay. Ne istiyorsun anne? <laughs> Nasıl zıplıyorsun sen? Ha? Aa, böyle mi zıplıyorsun? <laughs> Yavrum benim. Hop yavaş yavaş.
Sinirlerimi
Yavaş anne.
yaptım.
Efendim?
Sinirlerimi.
Benim yerime yattın. Kalk benim yerimden, orası benim. Orası benim yerim. Kalk. <laughs> Kalkmayacağım mı? Ben senin yerine yatayım mı?
Hı?
Ben senin yerine yatayım mı?
Evet.
Evet. Orası benim yerim. Ben yatacağım oraya.
Hı?
Ben yatacağım oraya. Sen kalk. Ben yatacağım oraya, sen kalk. O yastık benim cimbomlu yastığım. Benim cimbomlu yastığım. <laughs>
Yazdım.
Senin yastığın mı?
Evet.
Hem de cimbomlu. Ha?
Anne tane.
Evet. <laughs> Erdi banyoyu temizledi. Mis gibi oldu. Şöyle kurusun diye kapıyı falan açık bıraktık. Çamaşır sepeti falan burada, onları daha sonradan koyacağım içeri. Ben de alt katı topladım. Robotu açtım. Ve bir de Rüzgar'a balkona su koydum. Rüzgar da balkonda suyla oynuyor.
Oynuyor musun anneciğim? Aa, Bulut suyunu içiyor Rüzgar. Bulut suyunu içiyor. Bulut içme. <laughs> Bulut suyunu içiyor anneciğim. Oğlum senin suyun yukarıda. <laughs> İçme bu suyu, içme. Senin suyun yukarıda. Rüzgar, Bulut senin oyun suyunu içiyor.
Oyun suyumuz var.
Evet, oyun suyunu içiyor. Heh, robot da bitirdi. Şimdi ben de şu mutfak dolaplarının şu gözünü başlayayım diyorum. Şöyle içini falan sileyim, silebildiğim kadar. Zaten burası şu üst taraf boş, tencerelerde yemek var. Yani zaten ben buraları sık sık siliyorum. O yüzden pek bir şey yoktur da. İşte dediğim gibi şu altlar beni, özellikle şurası ve şurası. Burası çok korkutucu çünkü su bastığı zaman buraları daha önce göstermiştim. Şöyle bayağı kötü oldu. Kabardı falan, dökülüyor talaşlar malaşlar. Sıkıntılı. O yüzden şu iki gözden korkuyorum. Neyse. Çok lagaluga yapmayayım. Hemen hızlıca başlayayım da hızlıca bitireyim. Bir de mutfağın halısını yıkamıştım. Kurudu. Dün gece onu da serdim böyle yerine. Evet, burası şöyle yukarıdan aşağı bu taraf komple bitti. Şimdi şurada baharatlar var. Buraya yapacağım. Valla burayı da yaptıktan sonra şu yamuk dolaba geliyor. Orayı bilmiyorum şimdi yapar mıyım yapmaz mıyım ama bu altı şimdi yapmam muhtemelen. Burası çok uzun sürecek çünkü. Birazcık rüzgarla ilgilenmem gerekiyor. O yüzden şurayı da yapayım. Burayı belki sonraya da bırakabilirim. Tamam anneciğim, tamam. Tam bıraktım bıraktım, gel gidelim gel. Tamam, yapmıyorum daha, gel. Yapmıyorum daha, tamam.
Tamam gel. Gel kucağıma. Gel annem kucağıma gel. Tamam. Tamam. Tamam bıraktım annem, yapmıyorum tamam. Şimdi biz yemeğe geldik. Malum bugün mutfak dolaplarını falan sildim. Biraz rüzgar mıkladı. Yemek yapamadık. Biz Erdi ile de Lades'e girmiştik. <laughs> Erdi kaybetti. Ben de onu hatırlattım bugün.
Her zamanki gibi ben kaybettim.
<laughs> Ben de hemen yemek yapamayınca onu hatırlattım Erdi'ye. Dedim sen kaybetmiştin, yemek istemiştin, yemek borcum vardı bana diye. İyi tamam o zaman hadi hazırlanın gidelim dedi. Şimdi hazırlandık geldik. Şimdi siparişlerimizi vereceğiz. Bir güzel yemek yiyeceğiz. Sonra da Rüzgar'ı parka götüreceğiz değil mi Rüzgar? Hemen yan tarafta da park var, orayı gördü, orayı istiyor. Hemen parka gideceğiz sonra. Tamam mı? Anlaştık. Anlaşmadık mı? Anlaştık.
Rüzgar bak bir sarı kırmızı olduk.
<laughs> Gerçekten.
Bak sarı kırmızı cimbom.
Gerçekten. <laughs> Yemeğimizi yedik. Şimdi parka geldik. Rüzgar biraz parkta oynasın. Ondan sonra gideriz. Uykusu geldi. Dedik uyumadan biraz oynasın parkta. Sonra eve gideriz. Uyur orada da. Oo, Rüzgar ne yapıyorsun sen öyle?
Spor yapıyor, spor.
Spor mu yapıyorsun? Bu nasıl spor böyle?
Toto sporu.
<laughs> Aynen.
Yavaş araba gitti.
Spor yapıyor, spor. Aman dikkat et de çarpmasınlar.
Kayacak mısın? Hadi gel kay.
Hadi gel kayalım azıcık.
Hadi gel kay kay gel.
Uykusu geldi. Gözlerini ovalıyor. Hadi annem. Yürü kay azıcık. Küçücüksün Rüzgar. Küçücüksün. Ha, skuterları gördü.
Kaç para ya?
Al, bakarız. Buraya gelirken de diyor ki anne biz scooter almaya gidiyoruz değil mi? <laughs> Mavi scooter istiyorum şöyle diyor. Mavi scooter istiyorum diyor. Bakalım bakacağız şimdi eve gidince falan bakarız, biraz araştırırız. Evet arkadaşlar biz dondurma aldık. Dondurmacıdan geldik siteye kadar ama içeri giremiyoruz. Şöyle oturduk buraya merdivenlere, dondurmamızı yiyoruz. Bitsin ondan sonra inşallah içeriye gireceğiz. Çişin mi geldi? Tamam anneciğim hadi yapalım. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Kaçıncı gündeyiz artık gerçekten bilmiyorum. <laughs> Çünkü bayağı uzun oldu. Az önce annemi aradım. Anne dedim gel sen Rüzgar'la ilgilen, ben de şu mutfağı falan artık temizlik işini bitireyim. Çünkü daha önce işte salonu yaptığımda falan Erdi evdeydi. Erdi Rüzgar'la ilgilendi. Ben temizliği yaptım. O yüzden hani rahat oldu ama şimdi Erdi de işte. O yüzden hem Rüzgar hem iş gerçekten zor oluyor. Yapamıyorum. Dün de gördünüz zaten ağladı falan, yarım bırakmak zorunda kaldım.
O yüzden bugün de annemi aradım. Annem gelsin şimdi, annemi bekliyorum. Annem gelsin. O Rüzgar'la oynarken ben de inşallah bugün işlerimi bitireceğim. Gerçekten çok az kaldı. Ama yapamıyorum yani. Bir şekilde bir şeyler oluyor.
Mısır yiyor.
Ne yiyorsun annem?
Mısır.
Afiyet olsun anneciğim. Bir şekilde bir şeyler oluyor. Hep yarım kalıyor. Yani bir Rüzgar'ın odası kaldı. Sil süpür camını sil. O kadar. Yani Rüzgar'ın odasında zaten bir şey yok. Ama yapamıyorum işte. Bugün en azından bir mutfağı bitireyim, orayı bitireyim falan. Hani artık bir bitsin artık şu temizlik. Gerçekten çok sıkıldım. Bitmedi, böyle bitmemesi bana gerçekten stres yapmaya başladı artık. O yüzden bugün inşallah bitireceğim. Annem de inşallah erken gelir de hızlıca hemen halleder bitiririm ve kurtuluruz.
Ana bak mısır.
Değil mi annem?
Mısır içi.
Evet anneciğim, mısır patlığı. Mısır patlığı annem. Afiyet olsun.
Mısır.
Evet annem, mısır.
Yuvarlak mısır.
Evet yuvarlak. Rüzgar diyor ki anne beni video çeksene. Hı, çekiyorum annem, söyle.
Ben mısır yiyorum.
Evet, çok güzel mısır değil mi?
Ben parkta düşmüştüm.
Evet. Başka ne yaptın?
Büyük cipi olmuştu.
Evet anneciğim. Başka? Başka ne anlatmak istiyorsun?
Topu
Hı.
bekerler attığımıza.
Hı.
Arabanın anahtarını motor aldı.
Evet.
Arabanın anahtarını değmedi.
Evet anneciğim.
<laughs>
<laughs>
Bak saneti.
Evet. Dün Rüzgar gece tuvalet için uyandı, tuvaletini yapmak için. O arada da işte büyük jipini istedi. Anne büyük jipimi verir misin diye. Sonra da olmaz anneciğim uyuyorlar dedim. Onu söylüyor, büyük jip uyuyordu diye. Geçen gün dışarı çıktığımızda top oynuyorduk. Ben dedim arabaların altında işte ne var falan diye sordum. Motor var anneciğim dedim. Arabanın altına atma topunu sakın, alamayız falan dedim. Onu anlatıyor şimdi, arabanın altında motor vardı ama topu atmadık oraya diye. Top da büyüktü zaten değil mi? Girmedi arabanın altına.
Arabanın anahtarını değmedi.
Evet anneciğim.
Arabanın anahtarını motor aldı.
Evet. Geçen gün nereye gittik? Alya'yla.
Bilemedim.
Bilemedin mi? Oyun evine gittik ya.
Oranı beni.
Evet. Ne yaptın sen oyun evinde?
Sıfırdım.
Başka ne yaptın?
Ben sıfırdım.
<laughs> Başka ne yaptın peki? Başka? Zıplamaktan başka ne yaptın?
Ama değilim.
Kuma girdin. Başka?
Sardım.
Kaydın. Başka?
Onun evinde sardım.
Evet.
Biz ailenin evinde mama yapıyorduk.
Alya'nın evinde mama yapıyordun.
Evet.
Evet anneciğim. Bitti mi anlatmak istediklerin?
Evet.
Ve mutfak dolapları sonunda bitti. Daha sonradan Erdi geldi. Erdi gelince annem de geldi, yardım etti bana. O yüzden hemen hızlı hızlı bitirdik. Şöyle tertemiz oldu. Çok güzel oldu. Vallahi pırıl pırıl oldular. Size çekemedim geri kalanını. İşte annem şurayı temizledi. Sonra burayı temizledik. Bozulan bazı işte turşular falan vardı. Onların kavanozlarını falan yıkadı annem en son. Ben şu çekmeceyle, yani şurayla bayağı cebelleştim. Çünkü sığdıramıyorum arkadaşlar ben burayı ya. Olmuyor. Öyle yaptım, böyle yaptım. Olmuyor. En sonunda bu şekilde bıraktım dedim. Ne yapayım yani, yapacak bir şeyim yok olduğu kadar. Böyle bu da sonunda bitti yani. Çok şükür bin şükür bitirdik. Yorulduk değil mi Rüzgar'ım?
Kördüm.
Hoş geldin. Yorulduk değil mi?
Kördüm.
Bu arada Rüzgar'ın ek gıda malzemeleri falan vardı. Onları da çıkarttık. Şurada dolapta duruyordu. O yüzden bu dolap da bayağı rahatladı. Burada duruyorlardı. Bakın bu dolapta böyle boş yer bile kaldı yani. Şu ek gıda şeylerini falan annem dedim, annem yerini yoksa ben alayım bize götüreyim diye. Poşetledik, onları da anneme gönderdim. Çünkü gerçekten yer yok bizim <laughs> evde. O kadar çok ıvır zıvır var. Annem de diyor kızım senin ne çok eşyan varmış diye. Böyle bitti çok şükür. Artık sizlere de veda edelim. Bu vlog da bayağı uzun oldu. Kaç günlük bir vlog oldu vallahi bilmiyorum. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Şekerim.
<laughs> Oy.
Ay.